Bu videoyu sonuna kadar izle çünkü sermayeni nasıl hızlı ve gerçek bir şekilde birkaç kat artırabileceğini anlatacağım. Kazandığım sermayeyi Turkish Petroleum'un devlet destekli platformuna yaptığım yatırımlarla 5 katına çıkarıyorum. Siz de her yerde ve her zaman para kazanabilirsiniz. Hatta uyurken bile. Sabah uyandığınızda platformdaki bakiyenizi kontrol edin. Hoş bir sürprizle karşılaşacaksınız. Başlamak için sadece 9500 TL gibi küçük bir miktar yeterli ve akşama kadar bu miktar 29.000 TL olabilir. Programa katılmak için mobil uygulamayı indirip kayıt olmanız yeterli. Herkese bol şans, hoşça kalın.
Şimdi sana iki tane silah modu göstereceğim ve elimdeki işaret fişeği tabancası da var. Şimdi sana iki tane silah modu göstereceğim ve elimdeki işaret fişeği tabancası da var. O yüzden bence
Fakat tamam, zırhlar falan da sunuyor ama bundan ziyade modumuz bunları bulunabilir hale getiriyor. Nasıl mı? Yani gidip de illa ki benim yaratıcı moddan bulmam gerek yok. Tek yapmam gereken herkese tekrardan selamlar.
Ay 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 ay.
Arkadaşlar, şu ana kadar gördüğüm en gerçekçi ve en güzel silah modu. Bu modu nasıl indirilir merak ediyorsanız kanala abone olup ve like atın. O zaman nasıl indirilir ona geçelim. Evet arkadaşlar, Google'a giriş yapıyoruz. Buraya CurseForge Times and Classic Guns yazıyoruz ve ilk çıkan siteye tıklıyoruz. Benim tavsiyem 1.1.6.5, ben bunu kullanıyorum. Ve en üsttekine tıklıyoruz, Download File. Burada 5 saniye bekliyoruz arkadaşlar. Hatta size göstereyim. 5 saniye bekledikten sonra burada indiriliyor. Artık bu siteyle işimiz kalmadı. Ve arkadaşlar, ikinci site 9 Minecraft. Buradaki reklamlara tıklamayın. Bakın arkadaşlar, biz ne indirecektik? 1.1.6.5 Obfuscate arkadaşlar. Download from server 1 yazıyorsunuz. Click here to download. Arkadaşlar, şuralara girmeyelim de virüs mürüs yeriz şimdi. Abi, indirmemiz lazım bizim bunu ya. Aa bak, indirildi. Buraya birkaç kere tıklayınca oluyor, onu söyleyeyim. Burada herhangi bir reklama tıklamayın arkadaşlar. Virüs yiyebilirsiniz. Reklamlara tıklarsınız. Burada arkadaşlar For Minecraft 1.1.6.5 yazıyor. Burada Fabric versiyon var, Forge. Biz Forge'u kuruyoruz. O yüzden buna çok dikkat etmeniz lazım, yoksa mod çalışmaz. Forge'a tıklıyorum. Click here to download diyorum. Bir kere daha tıkladım. Bakın yine tıklayayım. İndiriliyor arkadaşlar. Size bunları göstereceğim ama bunları masa üstüne atıyorsunuz. Bu siteden de çıkalım. Şimdi en kolay kısmına geldik. Arama kısmına çalıştır yazıyoruz. Buraya %100 aptasa tamam diyoruz. Sonra arkadaşlar nokta Minecraft diyoruz. Buradan mod klasörü olması lazım. Mod klasörü yoksa şuraya tıklayıp yeni tıklayıp klasör ismine mod koyabilirsiniz. Mod yani. Hemen mod klasörü neredeydi bakalım. Burada. Buraya tıklıyorum. Bunları buranın içine atıyorum. Ben atmıştım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Minecraft'a girelim ve sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, Minecraft'a gelmiş bulunmaktayız. Bir AK-47'miz var. Dış görünüşü de böyle arkadaşlar. Bayağı iyi. Şimdi arkadaşlar, sizlere modu göstereceğim. Burada birkaç tane pistolümüz var. Hızlı bir şekilde pistolleri göstereyim. Böyle arkadaşlar.
Bayağı iyi mod. Sizler zaten kendiniz bakarsınız. Ben burada popüler olan silahları gösteriyorum. Uzi'yi göstereceğim. Bayağı kaliteli arkadaşlar. Arkadaşlarınızla vs atabilirsiniz. Mesela buradan ne göstereyim? Abi Scar herkes merak ediyordur ya. Burada arkadaşlar MK var. Burada Scar var. Bak Scar bayağı iyi. Ben Scar'ı bayağı seviyorum. Bunları bir atayım arkadaşlar. Sniper'lar var. M24 var. Burada shotguns'lar var. Kısa çifte falan var. Bir tane alayım, hızlı bir şekilde göstereyim. Şurada köylüye sıkıyorum mesela. Arkadaşlar burada da ağır makineler var galiba. Bu ne? M60, DP28, RPG7, RPK, M249, M134. Hemen bunları göstereceğim. Bak DP28'i bayağı sevdim arkadaşlar. Bayağı iyi. Hatta şurada bir iskelet öldürelim. RPG var. AK-47 gibi. M249, M134 arkadaşlar bu efsane bir şey. Ben bunu bayağı beğendim. Baksanıza abi şuna. Bam diye. Bunu da hızlı bir şekilde atalım. Şimdi arkadaşlar sizlere şey göstereceğim. Bombalar var. Şunu da alayım, şunu da alayım. Mesela bunu atınca ne oluyor? Şunu da atalım. Bu flash bombası. Bu da sis bombası galiba. Öyle bir şey arkadaşlar bunlar. Zaten kendiniz bakarsınız. Şu masayı alıp buradan silahınızı dürbün falan takabilirsiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. 5000 abone olmaya çalışıyorum. Para kazanma açılmasını istiyorum arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izleyen herkes kanalıma bir aboneyi fazla görmesin. Görüşmek üzere.
Brr brr patapim. Boneka ambalabu.
Cilt bakımı.
Sana bir çakarım.
안녕하세요.
Bak.
Katerina, Katerina.
Ne oldu?
Hemen soruma cevap ver. Katerina, Katerina.
Ne oldu?
Hemen soruma cevap veriyorsun. Odanı oyun parkına mı çevireyim, odanı çöplüğe mi çevireyim yoksa odanı futbol sahasına mı çevireyim?
Ya sen ruh hastası mısın? Manyak mısın sen? Ne diyorsun ya?
O zaman tam rastgele yapıyorum. O 1 2 3 3 3 3. Futbol sahasına çevireceğim odanı Katerina, gel.
Ya ne diyorsun? Hayır saçmalama ya. Hayır hiçbir şey yapamazsın bak odama. Hiçbir şey. Bekle bak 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 bir şey yaptığın an. Bak çok fena oldu. Çok ciddiyim, çok ciddiyim. Dur dur bak dur diyorum sana.
Bacı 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 senta.
İyi tamam.
Katerina, Katerina.